O maskeyi çıkar lan!
Ne oldu lan? Artist!
Silah sesini duydun mu?
Duydum. Yakından geldi.
Sana şu işi temiz yapalım dedim. Yürü yürü yürü.
Yardım edin!
Nereden geldi silah sesi?
Şu taraftan geldi abi.
Polis!
Allah kahretsin.
Atın silahları! Bırak! At!
Hadi lan hadi. Yiyorsa gelin alın. Koş koş koş.
Arda yerde yaralı var. Merkez 45-42, merkez 45-42. Arda kaçıyorlar.
Yardım edin! Yardım edin! Ah! Ah!
Allah kahretsin.
Kıpırdama tamam. Sık dişini, ambulans yolda.
Çok acıyor.
45-42'den Üsküdar bölge tüm birimlere. İki şüpheli siyah sedan araçla Beykoz yönünde kaçıyor. Şahıslar silahlı ve tehlikeli.